Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. SPK'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bugün neyi konuşacağız? Cante'yi konuşacağız. Çan Termik Santrali, Çan Termik Santrali ile ilgili bir gelişme var arkadaşlar. En son bir kap geldi. O kapı bir inceleyeceğiz. Akışa gelelim. Kap neymiş? Kap ODAŞ Çan Termik Santrali'nin 41 milyon adet hissesini sattığını belirtmiş kapta arkadaşlar. Bu da 689 milyon 364 bin 800 TL'ye denk gelmekteymiş. Ne diyor burada? 21 Temmuz'da 27 Temmuz arasında bunların satıldığını ve bu payların toplam diyor 3 milyar 694 milyon 788 bin 600 TL'lik kaynak elde edilmiş ve bu süreçte hedeflenen tüm pay satış işlemleri başarılı şekilde tamamlanmıştır diyor. Yani Çan Termik Santrali'nin son şu bölgede mesela 20 Temmuz'u bulacak olursak, evet tam şuralarda dolar bazlı grafikten TL'ye geçelim. Tam burada 21 Temmuz'dan işte 21 lira 38 kuruştan aşağılara inmesi, 17 lira inmesinin sebebi olarak bunu görebiliriz. Çünkü bir para çıkışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Bakın şurada MFI'de da para çıkışını görüyoruz aslında. Burada para MFI 39'lardan nerelere kadar iniyor? Ta bakalım şurada işte 14'lere kadar iniyor. Şimdi Çan Termik Santral'de grafiğe bakacak olursak belli bir fırsat var gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir diplere gelmiş durumda Çan Termik Santral grafiğinde. Tepe noktasından aldığımızda mıknatısla bir açalım öncelikle. Evet. Şu güne gelelim. %73 civarında bir tepeden dibe aldığımızda %73'lük bir zarar gözüküyor. Yani %73 aşağıda şu an gözükmekte. Güzel bir oran, hem de enerji hisselerinin bu kadar ralli yaptığı bir ortamda gayet fevkalade güzel bir oran. Şimdi seçimden sonra rallinin başladığını düşünürsek seçimden bu yana da mesela işte nerelere alalım? 31 Mayıs alalım arkadaşlar. Yani seçimden bu yana dahi %10 civarında düşmüş gözüküyor şu an. Seçimden sonra çok fazla da fiyatlanmamış aslında bakarsak. Şuralardan mesela alalım. Nerelere kadar? %52 fiyatlanmış. Aslında fena da <laughs> fiyatlanmamış. Grafikten biraz aldandık açıkçası. Geniş perspektifte baktığımız için grafiğe %50 civarında bir prim yapıyor ama daha sonra patır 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 ta 17 liralara kadar düşüyor arkadaşlar. Bu da tabii ki belli bir alım fırsatı oluşturduğunu düşünüyorum. Şöyle bir destek dirençleri çizecek olursak. Evet. Mıknatısı kapatalım. Şurada güzel bir desteği var arkadaşlar. Tekrar işte şurada şu an için direnç, ileride destek olacağını düşündüğümüz bir bölge.
Burada da tekrar bir direnci mevcut 71.60'ta. Evet, teknikteki görünüm bu arkadaşlar. Şu an bu iki çizgi arasında belli bir yatay seyir izleyebilir. Ama bu yatay seyirden sonra benim görüşüm yani üst burada 32.84'ün üst bandına doğru atacağını düşünüyorum. Belli bir vade sonra en azından 3. çeyrekte bunun gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunları bir silelim tekrardan. Bir de Fibonacci seviyesine bakalım arkadaşlar. Tepeden dibe alacak olursak şu şekilde aynen. Burada 29.61 direnç seviyesi, 37.68'de bir direncimiz mevcut, 44.22'de bir direncimiz mevcut ve 50.75 ile 60 lira 5 kuruşta bir direnç mevcut arkadaşlar. Yani bu şekilde tepeden dibe aldığımızda bu şekilde bir dirençler mevcut. Daha kısa vadede bir Fibonacci çekecek olursak da şuradan şu bölgeye olacak şekilde ona bir bakalım. Evet, burada daha da yakınlaştırmamız gerekecek. Şu anki fiyatı zaten 19.70. Kısada 19.93'te bir direnci var önünde 22.64'te, 24.54'te, 26.44'te, 28.80'de ve 32 lira 60 kuruşta belli bir direnci mevcut. Bir de hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Hareketli ortalamalar neredeymiş şu an? Evet, hareketli ortalamaların altında. Teknikte genelde hareketli ortalamanın üstüne gelmeden alım yapılmaz ama yani daha düşüş devam edilebilir denilebilir. Tabii hareketli ortalamanın üstüne gelmesi de beklenebilir. Ama şu bir gerçek, genelde hareketli ortalamaların altındayken üstüne attığı zaman zaten belli bir kar kaçmış da oluyor açıkçası. Ama gene de işte ben grafiği beğendim, Cante'de alım yapacağım ama bu hareketli ortalamaları da üstüne atmasını bekleyeceğim diyenlere de saygımız sonsuz arkadaşlar. Başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Ona bakmaktayım şu an. Evet, bir de Bollinger'e bakalım. Bollinger şu an aşağı doğru genişlemiş zaten. Bu hareketini de bitiriyor gibi. Yataya da şu an yataya doğru da hareket ediyor gibi gözüküyor. Şurada bir daralma mevcut. Gerçi burada hala genişleme gibi gözüküyor ama buradan da tekrar düzleşip şu şekilde daha böyle daralacak gibi gözüküyor Bollinger şu an için. Evet, bir de hisseye nereden bakalım? Dolar bazlı bakalım arkadaşlar. Dolar bazlı durumu neymiş? Evet, dolar bazlı 72 sentte tepe noktası nerede? Buralarda.
İşte dolar bazlı da %80 civarında gözüküyor düşüş şu an için. Yani her türlü hisse bayağı bir dip noktalarında. Bakın burada MFI en diplerde. Stochastic RSI dolar bazlı bayağı bayağı bir diplerde. O yüzden grafik hoşumuza gitti diyebiliyoruz. Ve bunu teknikte bir fırsat olarak nitelendiriyoruz arkadaşlar. Evet, temelinde bakabileceğimiz bir şey var mı? Ona bakalım. Dediğim gibi temelde çok istenilen rakamlar yok. Belli bir düşüşler var ama firmada bir zarar da yok. Bu da bir gerçek arkadaşlar. En azından zarar oluşumu yok. İşte öz kaynaklarında ne kadar erime olsa da net dönem karında azalmalar olsa da eksiye geçiş yok ve firma zarar etmemiş. Ve önemli arz etmek istediğim bir nokta daha var. O da nedir? Piyasa değeri 3.65, enerji firmalarında gayet ucuz kalıyor. 8.91 FK ile de bunu desteklemiş. Öz kaynak karlılığı da 46.63, nerelerden düşmüş? 65'lerden düşmüş. Düşüş kötü. İstediğimiz, beğendiğimiz bir öz kaynak karlılığı sayılamaz enerji firmalarına bakacak olursak, ama genel BIST'e bakacak olursak gene güzel bir öz kaynak karlılık oranı diyebiliyoruz. Ama bu düşüşü de toparlanmasını gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. İşte burada bir borçlulukta bir artış olmuş herhalde. %56'lara kadar çıkmış. Bunun tabii ki buralarda en fazla bir 3-5 puan daha belki gitme payı olacak şekilde, yani 70'leri geçmemesi lazım. Sınır olarak genelde 70'leri kabul ederiz. Cari oranda da belli bir düşüş var. İşte bu da kısa vadede borçlarında bir miktar artış olduğunu bize gösteriyor. Başka bakabileceğimiz bir şey düşünüyorum. Evet, karnesine bir bakalım. Karlılığı 6 üzerinden 1, büyümesi 6 üzerinden 1, borçluluğu da 6 üzerinden 3 olacak şeklinde bir karne getirmiş. Ama dediğim gibi bizim burada gördüğümüz esas fırsat teknikte. Yalnız şeyi de çok kötü değil, yani temeli de çok kötü değil arkadaşlar. Hani belli bir düşüşler var ama dediğim gibi zarar yazmaması en azından bizim firmayı böyle komple artık bu firmada sıkıntı var diyebilmemiz için zarar yazması gerekiyor. Öyle bir durum yok. O yüzden tekniğinde de çok fazla bir sıkıntı yok diyebiliriz. Ama ne olur işte karını arttırsaydı 10 üzerinden 9 verecekken tekniğine misal veriyorum. Buna 10 üzerinden 4, 10 üzerinden 5 verebiliriz. Temel analiz açısından bakacak olursak. Evet, dediğimiz gibi son gün zaten 5.35 yapmış. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah güzel seviyelere gelip yatırımcısını güldürecektir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.